Sokak 365'ten hepinize merhaba. Bugün Büyükada'ya geldim. Yanaşıyoruz, ineceğiz ve Büyükada'yı gezeceğiz. Hep beraber. Hemen vapur iskelesinin yanında böyle hediyelik magnetler, hediyelik eşyalar alabileceğiniz bir yer var. Tabi bunun yanında hemen deniz kenarında oturabileceğiniz kafeler ve sizi hemen iskelenin karşısında bir otel karşılıyor. Burada da konaklayabilirsiniz tabi yer müsaitse. Büyükada'ya geldiniz, burada dondurma yemek istiyorsunuz ve sizi burada karşılayan arkadaşım
Alparslan, merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sokak 365'ten selamlar. Sizleri Büyükada'yı bekliyoruz. Her zaman buradayız. Mutlu pazarlar, iyi günler.
Evet, Alparslan arkadaşımız bizi burada karşılıyor. Size dondurma ikram ediyor. Biz çarşımızı gezmeye devam ediyoruz. Bizim tercihimiz öğleden sonra gezmek oldu. Nedeni ise öğlen sıcağında buralarda gezmek biraz keyifsiz olabiliyor. Aşırı sıcaklarda çok da keyif almayabilirsiniz. Öğleden sonrayı tercih ederseniz sıcak olmayan bir havada sizin için daha iyi olacaktır. Yaya gezmeyi tercih etmeyenler biraz daha yukarıya doğru yürüdükten sonra bisiklet kiralayabiliyorlar. Burada kiralama yaptığınız bisikletlerle adayı dolaşmanız mümkün.
Kahve içmek isteyenler kahve dünyasına gelip burada deniz manzaralı kahvelerini yudumlayabilirler. Evet. Güzel bir balkona sahip kahve dünyası. Kahve dünyasına geldiniz. Güzel balkonunda, terasında kahvenizi yudumlarken Büyükada'dan İstanbul'u seyredebilirsiniz. Sizi burada karşılayacaklar ve size güzel kahvelerini ikram edecekler. Büyükada'nın keyfini çıkarmaya devam ediyoruz. Ada içinde gezmemize devam ediyoruz. Yine küçük hediyelik eşya satan yerler, kafeler, marketler, bisiklet kiralayabileceğiniz yerlerle çok sık karşılaşabiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz adada faytonları kaldırdılar. Bunun yerine elektrikli bisikletler ve normal pedallı bisikletler aldı. Bunları kiralayıp bunlarla dolaşabiliyorsunuz. Çarşı içinde gezmenizi tamamladıktan sonra tabii yürürken insanların biraz burada şekeri düşüyor. Biz ne yapıyoruz? Jumbo Künefe'ye geliyoruz. Jumbo Künefe Büyükada'da gelip lezzetine doyamayacağınız bir yer.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Jumbo Künefe'ye geliyorsunuz. Burada sizlere taze taze sıcak sıcak künefeleri hazırlıyorlar. Bunlar tabii içeride mutfakta hazırlanıyor. Burada pişiriliyor. Lezzetine doyamayacağınız künefeler. Bunu ben değil, isterseniz size Ali arkadaşım anlatsın. Ben bildiğim kadarıyla Ali'cim künefeyi anlattım. İstersen biraz sen bize bahset. Neler var?
Tabii ki künefelerimiz anlık olarak imalat bölümümüzde müşterilerimizin isteklerine göre hazırlanır. Akabinde ocağa geçirilir, ocaktaki ustalar tarafından pişirilir. 12-13 çeşit künefe seçeneğimiz bulunuyor. İçerisi kaymaklı, peynirli veya yarı yarıya olmak üzere tamamen müşterilerin isteğine göre hazırlanıyor. Örneğin ürünümüz yarı çıtır yarı spesiyel. Yarısı kaymaklı yarısı peynirli olmak üzere sunum yapılır. Ama müşterilerimiz isterlerse full peynirli, full kaymaklı olmak üzere de servis yapabiliyoruz. Hazırda hiç ürünümüz bulunmuyor. Tamamen sipariş verildiği dakikadan itibaren hazırlanıyor.
Peki Ali'cim sadece künefe mi yapıyoruz?
Künefe haricinde katmer ve kadayıflarımız da mevcut. Gün içerisinde taze taze hazırlanır.
Evet.
Asla diğer güne devretmeden. Mesela örneğin burma kadayıf. Tel kadayıftan yapılır, içerisi fıstıklıdır.
Evet.
O zaman biz bırakalım daha fazla anlatmayı.
Tabii.
Ziyaretçilerimiz, misafirlerimiz gelsinler.
Tabii.
Burada bu lezzeti tatsınlar.
Tabii ki bekleriz.
O zaman sana iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de hadi bir jumbo yapalım diyorum.
Kendine iyi bak Ali'cim. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Güneş batarken sahile doğru indiniz. Burada sahil kenarında güzel balık restoranları var. Burada gün batımıyla birlikte bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Yine Büyükada'da Horoz Reis Limanı. İskeleden indikten sonra sola doğru dönüp bayağı bir devam ettikten sonra bu limana doğru geliyorsunuz. Limanın yanında güzel bir çay bahçesi. Burada çayınızı içebilirsiniz. Güzel bir tost yapıyorlar. Tost da yiyebilirsiniz. Horoz Reis Limanı, Büyükada. Burayı beğendiniz. Bir gece olsun ben bir konaklayayım dediniz. Geleceğiniz yer Ada Sahil Otel. Gayet güzel, balkonlu ve Fransız balkonlu odaları var. Ada Sahil Otel terasındayız. Horoz Reis Limanı ayağınızın altında. Burada gelip güzel bir sabah kahvaltısı yapabilirsiniz. Otelden çıktınız, sahil kenarında bir akşam gezmesi yapıp İstanbul'a bir de gün batımıyla beraber karşıdan bakmak size gerçekten keyif verecektir ve dinlendirecektir. Yakın bir mesafede kaçıp kaçıp gelin.
Tabii adada akşam gezmek de bir başka güzel, ışıklı, gayet güzel kafeler, bahçeler. Büyükada'ya geldiniz. Muhakkak köfte ve piyaz Büyükadalı Bülent abimin yanına uğrayın. Akşam yemeği tercihleriniz arasında köfte ve piyaz olsun. Bülent abicim kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok teşekkürler. Hoş geldin.
Nasılsın? İyisin?
İyiyiz Allah'a çok şükür, işte çalışıyoruz görüyorsun.
Evet, ben de bugün adadaydım. Adayla ilgili videolar yaptım. Akşam kapanışımı senin lezzetli köftelerinle bitiriyorum.
Çok memnun oldum. İnşallah memnun, siz de memnun kalırsınız.
Evet.
Köfteleri yayıncı.
Evet, Bülent abimizin yerine gelin. Köfte ve piyazla siz de benim gibi günü bitirin. Köftemizi tabi burada yalnız beklemiyoruz. Minik dostlarımız var. Köfteler gelince bu minik dostlarımız da faydalanacaklar. Onlar da buranın müdavimleri. Hoş geldiniz minik dostlarımız. Bülent abim, ellerine sağlık, kendine iyi bak.
Sizin de ayağınıza sağlık. Sokak 365'e başarılar diliyorum. Başarılarını izleyeceğim.
Görüşmek üzere, kendine iyi bakın.
Görüşürüz.
Kemal abicim, hayırlı işler.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Öpüyorum sizi.
Görüşürüz. Sağ ol abim, sağ ol.
Teşekkürler ediyorum.
Evet, Büyükada gezimizi yine başladığımız noktada bitirmek üzereyiz. Buralara geldiğinizde gezilecek tarihi yerler var. Muhakkak gelin, görün, gezin. Daha sonrasında sizler için bir video hazırlama imkanım olursa muhakkak hazırlayacağım. Sadece kısa bir zamanda, az bir vakitte size Büyükada çarşıda geldiğinizde yapabileceğiniz şeyleri sundum. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.